Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir şeftalili kek tarifiyle geldim. Ee, o üzerinde böyle kuru kuru şeftaliler olan keklerin tariflerini boş verin. Bu kekin tarifini mutlaka bir yere not edin. Çünkü hep bu şekilde yapmak isteyeceksiniz. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir şeftalili kek oldu. Mevsimi bitmeden hemen yapın diyorum ve nasıl yaptığımı hemen başlıyorum. İki tane orta boy şeftali şöyle minik minik küp küp doğradım. Üzerine iki buçuk yemek kaşığı toz şeker ekleyip birazcık soteleyeceğiz arkadaşlar. Şeftaliler kekin içerisinde çiğ çiğ durmayacak. Çünkü bu şekilde doğrayıp koyanlar e, güzel olmuyor. Öyle şeftalili kek olmuyor arkadaşlar. Bir damla şöyle iki yemek kaşığı kadar su ekledim. Bu suyu ne için ekliyorum? Çünkü e, tava ısındı. Şeftaliler kendi suyunu salana kadar şeker yanacak. Onu engellemek için hafifçe bir su eklemesi yapıyorum ve bu şekilde karamelize olana kadar pişiriyorum. Şöyle köpük köpük kabarmaya başlayana kadar pişirdim. Ocağın altını kapatıyorum. bir iki dakika kadar e, pişiriyoruz arkadaşlar. Bakın şeftaliler bu şekilde çok daha lezzetlenecek. Çiğ görüntü olmayacak. Onu bir kenara alalım. Hemen kekini yapmaya başlayalım. Keki için iki tane yumurta, bir su bardağı toz şekeri kasenin içerisine alıyorum. Mikser kullanmak isteyenler kullanabilirler. Ben bugün e, mikser kullanmak istemedim. Şöyle el çırpıcısıyla biraz şeker eriyene kadar çırpıyorum. Bakın. Üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Büyük kalıpta yapacaksanız kek miktarını ve şeftali miktarını artırmanız gerekir arkadaşlar. Bu yirmi altı santimetre çapında bir kelepçeli kalıp için yeterli olan bir tarif. Bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Su bardağın ölçüm yine şu görüntüde gördüğünüz süt ölçtüğüm bardakla arkadaşlar, unu da aynı o bardakla ölçüyoruz. Ee, unu fazla kaçırmayın. Çok koyu bir kek olmasın. Biraz akışkan, biraz e, koyuya yakın bir kek olsun. Şeftaliler e, üzerinde tamamen tutunsun şöyle. Zaten üzerine <laughs> koymayacağız da. Şimdi şeftaliyi hemen kek harcını hazırladığım için tavadan şöyle yağlı kağıt serdim. Kelepçeli kalıbın tabanına yayıyorum. Tabii ki benim şeftalilerim biraz az oldu arkadaşlar. İki tane şeftali.
Kalıba göre az geldi. Biraz da bir tane daha olsa iyi olurmuş orta boy. üç şeftali ile daha dolgun olacaktı. Ama buradaki amacımız şeftalilerin tek sıra olması. Bakın tek sıra haline gelene kadar hepsini yerleştiriyorum. E, kat kat olmayacak, kalın bir harç olmayacak. Şimdi yavaşça şeftalileri dağıtmadan kek harcının üzerine döküyorum. Dediğim gibi e, şeftalili harç çok kalın olmasın. Dilerseniz içerisine de karıştırabilirsiniz. Ben şeftali kek hani görüntüsü daha güzel olsun diye tabanına koymayı tercih ettim. İçine karıştırabilirsiniz. Şöyle orta kısmını kenar kısımlarına doğru birazcık çekiyorum. Çünkü her zaman kekin orta kısmı daha fazla kabaracaktır. yüz altmış yüz yetmiş derecelik fırında yavaş yavaş pişireceğiz. Kalıpta pişirdiğimiz için ortası geç pişecektir arkadaşlar. kırk dakikaya yakın bir sürede pişti benim kekim fanlı ayarda. Sizler de fırınınızın durumuna göre kontrol edin. Üstü pişmişse içerisine şöyle bir kürdan batırdığınızda temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Hemen şöyle keki ters çeviriyorum. Daha güzel bir sunum tabağına çevirsem daha güzel olacaktı ama şöyle uygun bir tabak e, o an için bulamadım. Hemen şöyle sıcak, hala çok sıcak çünkü e, kalıba fazla yapışmasın diye biraz acele ettim. Şimdi şöyle keki tabana düşürelim ve yanlardaki kalıbı çıkarıyoruz. Şimdi üzerindeki parçayı da alacağım. Şöyle taban kısmını da alıyorum, çok sıcak. Yavaş yavaş acele etmeden şimdi yağlı kağıdı da çıkarıyorum. Yağlı kağıt sermek önemli arkadaşlar. Çünkü koyduğunuz tepsinin tabanına şeftaliler yapışacaktır. Şekerli olduğu için, böyle biraz reçel kıvamında olduğu için yapışacaktır. Bakın yağlı kağıda bile hafifçe bir yapışmalar var. Onları da hemen görüntüyü bozmadan, deforme etmeden bıçakla şöyle yavaş yavaş hassas hareketlerle yağlı kağıdını da çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi tart kadar, bak tart gibi görünüyor gerçekten. Şeftaliler parlak, canlı ve çok lezzetli. Ön pişirme yaptığımız için o herkesin tarifindeki böyle kekin üzerine çiğ çiğ diziyorlar, direkt fırına veriyorlar ya. Orada şeftaliler lezzetli olmuyor arkadaşlar. Bu tarifle gerçekten çok beğeneceksiniz. Damağınıza hitap edecek böyle şeftalinin tadını çok daha yoğun bir şekilde alacaksınız. Üzerine kırılmış cevizle veya fındıkla süsleyebilirsiniz. Ben biraz cevizim vardı, birazcık da fındık karıştırdım. E, robottan geçirdim, onunla süsledim. Lezzetini de bu şekilde daha da artırmış olduk. Hem de üzerinin görüntüsünü daha güzel hale getirmiş olduk. E, sizler de kendi evinizdeki malzemelere göre e, üzerini süsleyebilirsiniz. Pudra şekeri serpebilirsiniz veya e, ceviz veya fındık yoksa öyle de çok güzel olacaktır. Bolca böyle tatlı yediğinizi hissedeceğiniz çok güzel bir kek oluyor. Şimdi kıvamını da göstereceğim. Yavaş yavaş kesiyorum. Kekim hala çok sıcak, dağılmaya müsait. Biraz soğumasını beklemem lazımdı ama e, akşam olacaktı arkadaşlar. O yüzden biraz acele etmem gerekti. Bakın sünger gibi pufidik bir keki var. Hemen şöyle tabağa alıyorum. Şeftali kek dediğim şey şudur arkadaşlar. Eğer bir şey yapıyorsanız en lezzetlisini yapmalısınız. O gerçekten kekin içerisinde çiğ çiğ doğranan şeftaliden hiç haz etmemiştim. Ee, birkaç kez de tarif denedim. İstediğim gibi olmadı. Bu tam aradığım, tam böyle damak zevkinize hitap edecek kaliteli bir şeftali kek tarifi oldu arkadaşlar. Sizler de deneyecekseniz bu şekilde mutlaka deneyin. Ee, benim tariflerim gerçekten <laughs> garantilidir. Beğenmeyen kişileri de varsa yorumlara bekliyorum. Bakın kekinin kıvamına sünger gibi gerçekten lezzetli, hoş bir kek. Daha da lezzetlendirmek, daha da çeşitlendirmek sizin hayal gücünüze bağlı. Ee, ben malzemeyi çok fazla artırıp çok fazla masrafa sokmak istemiyorum kimseyi. O yüzden minimum malzemelerle çalışmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Şöyle üzerine de bir top dondurma yerleştirirseniz veya yanına tabağınızın e, tabağın yanına da koyabilirsiniz. Herkes bayılacaktır. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere.